Arkadaşlar bugün Ece arkadaşımla birlikte sevdiğimiz YouTuber'ları değiştirdik videosu çekeceğiz ve bu ilk videomuz olacak. İyi seyirler. İlk defa bu YouTuber'ı izliyorum.
Günaydın. Günaydın.
Sesini açayım.
Arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Niye günaydın diyorum?
Arkadaşlar merhabalar. Melih Yıldırım kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün erken kalktık çünkü bugün bir çekimimiz var. Reklam çekimimiz var.
Ee,
Hatta defakto reklam çekimimiz var. O yüzden erken uyandık. Normalde erken uyanır mıyız Sıla Beyoğlu?
e,
Uyanırız, doğru söylüyor.
Sıla Beyoğlu mu?
Artık biz erken uyanan insanlarız arkadaşlar.
Ne alaka?
Siz de erken uyanın. Gerçi siz okula gidiyorsunuz. Siz hep erken uyanıyorsunuz. Doğru. Şimdi biz ne yapacağız?
Evet.
Bence hiç anlatmayın. Evet, biraz yeni uyandık ve hava çok soğukmuş. Burunlarım tıkalı, daha tam iyileşemedik.
Soğuk mu?
Yani henüz böyle yüzde yüzlük iyileşemedik.
Burada sıcak.
Yüzde doksan sekiz iyileşmişizdir belki. Hava çok soğuk. Öyle bakalım nasıl bir gün olacak. Bunu sizinle beraber çekmek istedim arkadaşlar.
İki kere söylemene gerek yok.
Umarım beğenirsiniz. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Olmayacağım.
Videoyu erkenden beğenenler oldu. Bak Mini de, Serkan da Mini'yi tavanlara çıkartıyor. Sonra bu çocuk niye duvarlara tırmanıyor? Yani arkadaşlar.
Çok saçma.
Arkadaşlar biz hazırlandık. Yani aslında çok da fazla hazırlanmadım. Üstüme sadece şu tişört kazağı giydim.
Ben telefon tutuyorum. Sen niye tutuyorsun?
Sıla da birazcık hazırlanmış gibi.
Birazcık mı?
Sıla Beyoğlu.
Makyaj yapmış evet.
Ben astrolist makyajımı yaptım.
Şimdi A V M'ye gidip kahvaltı...
Pardon, sorry.
Dedim ne oluyor, elektrikler kesildi.
Afiyet olsun.
Şimdi A V M'ye gidip kahvaltı yapacağız. O yüzden yola çıkalım.
Tamam.
Evet. Hava gerçekten çok soğuk. Oh my god.
Havaya bakalım.
Pazartesi günü benim şeylerim açılıyormuş.
Yo, sıcak.
Firmam açılacakmış.
Arkadaşlar hava soğuk ama bir o kadar da güneşi güzel yani, ben anlamadım. Şu an çok iyi çıkıyor kamerada. Gökyüzü. Yes. Arkadaşlar çok soğumuş havalar.
Arabaya bak.
Kış gelmiş, kış.
Ne garip.
Gündüz bu kadar soğuksa akşamları düşünemiyorum Sıla Beyoğlu.
Harbiden. Dün akşam çok soğuktu zaten.
Sen sus.
Matrix gibiyim.
Mat.
Sıla.
O zaman yes go. Yes go Sıla Beyoğlu.
O nasıl esneme?
Ya Allah korusun da be. Gaz sıkışması arkadaşlar, abartıyorsun.
Gerçekten ilk defa izliyorum arkadaşlar.
İnşallah. Çok acıyor çünkü.
Biz A V M'ye gideceğiz arkadaşlar. Orada kahvaltı yapacağız. Daha sonra da Defakto'ya gidip e, ürünlerimizi alacağız. Bize dış çekim yapmamızı söylediler.
Eh, hayat sizin için güzel.
Ay telefonum burada. O yüzden dış çekim yapacağımız için hemen erkenden kıyafetleri alalım. Çünkü bugün hafta sonu A V M'ler çok kalabalık oluyor. Rahat rahat kıyafet seçemeyiz kıyafet. O yüzden erkenden gidip kıyafetlerimizi alıp eve geri gelip hazırlanıp çekime gideceğiz.
Yes.
Uçuyorsun gözlerine.
Bu nasıl şarkı?
Aa, Baş eğdim yine seni karanlık.
Yeşillik en sevdiğim.
Doya doya seviş benimle hadi. Arkadaşlar biz şimdi A V M'ye geldik. <coughs> Bugün cumartesi. Arkadaşlar biz şimdi Defacto'ya geldik kahvaltıdan, kahvaltıdan önce gelelim dedik. Burada kıyafetlere öyle bir göz gezdiriyoruz. Çünkü kombin meçlememiz lazım. Kombin yapmamız <laughs> lazım.
Neden?
Bakalım ne kıyafetler çıkacak acaba? Bunları da siz Reels'tan izleyeceksiniz.
Nasıl bir kombin yapacak merak ediyorum.
Çünkü Instagram Reels reklamı bu. Ekelim. Var mı gözüne çarpan bir şey şimdi?
Var.
Ne var mesela? Hadi ya. Arkadaşlar biz şu anda e, kombinlerimizi yaptık.
Gülerek gidiyor.
Şimdi öyle şey seçiyoruz.
Güzel olmuş. Kaç liradır? üç bin var mı?
Bir arada bir bedavaymış.
Çok zorlandık biraz seçerken.
İndirim.
Çok seçici bir insan olduğumuz için çoğu şeyi beğenemedik. Sıla'ya da şapka bakıyoruz da
Burada güzel oldu bence ya. Ben beğendim.
çok büyük. Buraları çok büyük.
Büyük mü şey ama bir şeyden e,
Sıla şapka sana ilk defa güzel oldu.
Arkadaşlar buradaki alışverişimiz şu anda bitti. Birkaç parça bir şey aldık, onları ödeyeceğiz. Diğerlerini zaten marka karşıladığı için e, alıp çıkacağız ve kahvaltı yapmak zorundayız. <laughs> Merhaba. <laughs> Nasılsın?
İzleyicisi.
Arkadaşlar aldık bütün her şeyi. Ay burnum, burnum elektrik çarptı
elektrik çarptı dudağından.
Kaç sipariş yaptın oğlum sen?
burnumdan bu arada.
Dudağın da buradan çarptı.
Çok kalabalık ya A V M. Aşırı. Karnımız var o kadar aç ki arkadaşlar size anlatamam.
Evet. Yemek yemek.
Acil yemek yememiz lazım. Arkadaşlar şimdi biz araca iniyoruz. E, normalde burada yemek yiyecektik ama görüyorsunuz ki çok kalabalık olduğu için maalesef dedik ki en iyisi e, <laughs> en iyisi dedik dışarıda yemek yemek.
Sabahken ben olmalı. Çocuk
Gratis'e de uğramamız gerekiyor.
çocuk neden ağlıyor?
Öyle bir şeyler yapacağız bakalım. Sıradaki ışınlanacağımız yerden görüşürüz. <laughs> Tipe bak Sıla'nın.
Sıla
Köpeği muamelesi yaptı.
Ne?
Bana fino köpeği muamelesi yaptı Serkan.
Tam fino köpeşlerine benziyorsun. Fino. Ane, kurbane. Ne yapıyorsun?
takipçisiyle sarılan Erko.
Görüşürüz.
Ay ne kadar tatlılar.
Evet, maşallah. Kurbane, kurbane.
Bu kadar boş bir yere gelmedik sanki biz be.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel yankı. Bir şey söyleyeyim. Alt kattaydı araba. Bence alt kattaydı arkadaşlar ama
Arabanın yerini unutsaydın yanardı.
en alt katta. P iki hatta dedim iki. Yani alt kattaydı. Bence.
B iki burası.
Allah Allah. Arkadaşlar arabayı bulduk. Çok şükür sağ sağ. Bu kattaymış ama. Tamam bu kattaymış ama arkadaşlar yanlış yere gittiler onu. Ay elektrik çarptı. Serkan tam senin dediğin yerde çıktı. Oldu mu?
Let's go o zaman yemek yiyelim. Benim karnım aç yoksa ben seni yiyeceğim.
Mercimek yiyelim.
Çok açım.
Slay.
Bir de bunu sakin bir şekilde söylemesi Sıla'nın.
Arkadaşlar bilin bakalım nerede ışınlandık. Sıla'nın evine söyledik yemeği. Dedim ya çok kalabalıktı, yemek yemeye gideceğiz diye. Sıla'ya söyledik, Sıla'da yiyeceğiz.
Evet. Yani benim elim eve gelene kadar zaten gün bitti.
Evet. <coughs> Daha bana geçip duş alıp oradan sonra çekim alanına gidip daha çekim yapacağım. Saat kaç?
Daha ne kadar çekim yapacaksınız?
İki saat.
İki saat.
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Direkt başladık yemeğe. <laughs> Ve benim hafiften bir dişim ağrımaya başladı.
Afiyet olsun.
Ne alaka şu an, normalde hiç şey yapmam. Diş ağrısı yaşamam. Nazarımızda. Gerçekten.
Ca- İzlerken bile canım çekti.
Hmm. Hmm. Afiyet olsun. Arkadaşlar size Serkan'ın hamburgerini göstereceğim. Kıskandım şu anda. Bu nasıl bir köfte lan? Maşallah. Bir bizimkine bak.
Köfte uçmuş.
Bir de Sıla'nınkine. Sıla daha içmemiş bile. Buradaki işlerimizi de hallettik. Şimdi bana gidiyoruz arkadaşlarım, dostlarım. Bendeki de işlerimizi halledip duş alıp kıyafetlerimizi de giyip çekim alanına gideceğiz.
E, ne güzel.
Ee, inşallah çekim alanını da beğeniriz.
Çekim alanını merak ediyorum gerçekten.
Bakacağız neler çıkacak. Ay kapanma. Kapanma.
Bunu da koymazsın bu arada kapanma diye.
Öyleli. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Slow mu? Bizi böyle çek. Sonrakileri, poz verdiklerimizi. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Ben duşa gireceğim. Ee, ve çıktıktan sonra hemen çıkmamız lazım.
Tamam.
Şu an çok acelemiz var. Güneşin batmaması lazım. O yüzden duşa giriyorum. Arkadaşlar öyle çekimler yaptık ki şu odunluk yerinde.
Güneş batarsa ne olurmuş?
Yani inanılmaz bir DeFacto çekimi yaptık. Sence Sıla?
Çok güzel.
İkinci şeye gidiyoruz. Çekim alanına gidiyoruz. Orada da birazcık çekimler yapacağız. Üstümüzdeki kıyafetler, Defacto'nun şeyleri.
Güneşin batmasına son yarım saat.
Evet, güneşin de batmasına son yarım saat kaldı. Orada da biraz çekim yapıp kaydı bitireceğiz. Bu videoyu nerede izleyebilirsiniz? Belki koyarım diyeceğim ama e, onun şarkısı telif yer diye koyamıyorum arkadaşlar. Instagram kanalıma şuraya bırakıyorum. E, daha yayınlanmadı ama oradan takip ederseniz yakında göreceksiniz.
Bir ara gidebiliriz.
Bence son bir çekim oluyor.
Arkadaşlar eğer isterseniz
İnşallah da daha güzel olur. E, biz de sonucu görmedik daha, bilmiyoruz gerçi.
Instagram yerine de geçip video çekebilirim.
Öyle söylemek istedim. Şimdi ikinci çekim alanına gideceğiz. Ondan sonra da eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bizim çekim bitti.
İstediğiniz zaman.
Çok güzel bir çekim oldu. Sonucu hepimiz sabırsızlıkla merak ediyoruz. Siz de merak ettiğinizi düşünüyorum.
Benimki de.
Merak eden Instagram'dan yirmi iki Ekim'de yayınlanacak galiba.
Öyle oldu galiba.
Benim profilimde. Nasipse dediği gibi Sıla'nın da. Orada izleyebilirsiniz. Gerçekten bir modeldik.
Evet.
Yani o gördüğünüz yani modelleri unutun. Hepsine bin bastık gerçekten.
Harbiden.
İnanılmazdı.
Evet, bin basmışsınız.
Ama bunu manifestlemiştik biz.
Kıyafetlere bakın.
Evet, biz böyle bir markanın reklamını yapmak çok istiyorduk.
Bence basamamışlar.
Artık bir sonraki markalara, bir sonraki projelere diye düşünüyoruz.
Sizce?
Arkadaşlar selam, şimdi eve geldik.
Dün akşam bana sarılıp uyudun mu?
Bu arada öyle bir sarılıp uyudum ki sana anlatamam.
O nasıl ayıcık Sıla?
Gerçekten mi?
Çok sarıldım ona.
Ama beni hayal et. Ben varım burada.
Tamam. Arkadaşlar şimdi biraz dinleneceğiz, öyle görüntülere falan bakıyoruz çektiğimiz.
Yataktayız.
Arkadaşlar şimdi size bir video izleteceğim bugünkü çekimden. Sıla'nın bana nazarını anında değ nasıl değiyor onu göstereceğim. Burada poz veriyorum. Bak şimdi. Biraz da bakın poz veriyorum.
Çok garip. Poz. Düşeceğim.
Bunu çeksem bu nazarı. Bir tane daha video izleteceğim, o çok güzel, bekleyin. Ben arkadaşlar selam.
Ee,
Şu anda videomuz bitti. Belki izletir miyim? Böyle bir kısmını izleteyim.
çok saçma.
İzletmeyeyim mi?
İzletme, sürpriz kalsın.
Sürpriz kalsın arkadaşlar. Instagram'da izlersiniz.
Ne olduğumu sorarsanız
Tamam izleriz.
Sıla da niye sizce böyle duruyor ayaklarımın üstünde laptopunda?
Melih'in ayaklarını ısıtmaya çalışıyorum.
Bacaklarımı ısıtıyor.
Ayaklarını ısıtıyor.
Ay pardon, ayaklarını.
Evet.
Üstüne oturdu şu an ayaklarımı.
Evet, ne yapayım? Çok soğuk ya. Üşütecek.
Ellerim de soğuk bu arada. Sadece ayaklarım da değil yani. Her yerim soğuk şu anda.
İki saattir ısıtmaya çalışıyorum.
İnternet gitti.
Pardon, ayaklarını.
Evet.
Çok güzel.
Üstüne oturdu şu an ayaklarımı.
Evet, ne yapayım? Çok soğuk ya. Üşütecek.
Ellerim de soğuk bu arada. Sadece ayaklarım da değil yani. Her yerim soğuk şu anda.
İki saattir ısıtmaya çalışıyorum.
Doğalgazı da açmıyoruz asla. Neden bilmiyorum. Alışık değilim. O çok sıcak gelecekmiş gibi hissediyorum.
Doğalgazını
Çok sıcak gelecek.
Bence evet, açmayalım da.
açsana oğlum.
Biz daha açılış yapmayacağız. Şimdi kalkıp acıktık, karnımızı doyurmamız lazım.
Çok garipsiniz.
Arkadaşlar ben kamerayı açmayı unuttum da biz yemek yedik.
Yemeğe doymuyorlar.
Bu şey ama neden biliyor musunuz?
Don.
Ee, videoyu konuştuk bir de.
Yorgunluk. Evet.
Videonun bitmiş halini gönderdik.
Niye açmadım? Bir de yorgunluk da var.
Evet, çok yorgun.
Çok yorgunuz. Yani saat şu an kaç mesela?
Ayrıca bu video on üç dakika.
Kaç olsun?
Nasıl bu kadar fazla oluyor hiç bilmiyorum.
<laughs>
dokuz buçuk. Mesela şu anda bile uyuyabilirim.
Arkadaşlar
Ben de uyurum bu arada.
gözümüzün önünde yiyor.
Hı? Kahraman. Bak korkmam bak şey oldu.
Bir de
Basınç. Arkadaşlar selam. Biz bu şu anda yani nasıl anlatsam, nereden başlasam bilmiyorum ama dün gece yemek yedikten sonra ben kamerayı kapattım ya arkadaşlar. Hepimiz ekipçe küt diye bayıldık uyuduk gerçekten. Ve ben sabah altıda kalktım. Şu an saatlerimiz on biri göstermekte.
yok artık, o kadar fazla nasıl uyuyorsun?
Kahvaltıya geldim. Kahvaltı yapacağız.
Prenses uyandı prenses.
Dün o kadar çok yorulmuşuz ki
Evet.
Saat altıda nasıl
Çok yorduk herkes.
böyle bir şey olamaz.
uyuyorsun?
Ama sen altıda niye kalktın mesela? Anlatsana.
altıda niye kalktım bilmiyorum çünkü onda uyumuşuz. onda uyumuşuz ben.
Ben çok kabus gördüm akşam.
Ben vallahi öyle güzel uyudum ki anlatamam yani gerçekten.
Onda mı?
Benim ödeme bak suratımdaki.
Neyse arkadaşlar işte öyle. Şimdi kahvaltı yapacağız. Yani bu video iki günlük vlog olmaz inşallah. Bizim şenlikler.
Canımızı çektirme videosu gibi oldu bu sefer.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, bu anasının gözünden nikahına kadar çektim. Bunu neden bu kadar çektim? Evet. O yüzden bu daha güzel. Yani kontör e, benim elimde olduğunda.
Hala yemek yiyor.
Evet arkadaşlar, Sıla'nın videosu çekiliyordu az önce. O da bitti. Ee, biz kahvaltıdan sonra eve geldik. Sonra Sıla'nın YouTube videosunu çektik. O da bitti.
Ee, ne güzel bitmiş. Ama internet yine çekmiyor.
Elimde olduğunda.
Evet arkadaşlar, Sıla'nın videosu çekiliyordu az önce.
Evet arkadaşlar, birazcık internet sıkıntısı olabiliyor.
O da bitti. Ee, biz kahvaltıdan sonra eve geldik. Sonra Sıla'nın YouTube videosunu çektik.
Bu yüzden özür dilerim.
O da bitti. Şimdi ben de artık bu vlogu kapatayım bence, çünkü iki günlük olmaya başlıyor yavaştan. Belki iki günlük bir gün çekerim ama şu an çekmem yani. Eğer çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, evet çek diye. Çekerim o yüzden. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yorumlara da iki gün çekmemi istiyorsanız iki gün ver abi çek biz izleriz diyorsanız arkadaşlar yazabilirsiniz.
Beğeniriz.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bizim de videomuz bitti. Diğer gelecek videomuzu çekmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.